Sonsuz kanalının yepyeni videosundan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Clash Royale oynuyorum ve hatırlarsanız arkadaşlar, büyük bir ihtimalle hatırlarsanız bizim bir serimiz vardı. Önceden yaptığım güzel savaşları veyahut da kötü ama nasıl kötü olan savaşları geçmişten izliyorduk arkadaşlar. O serinin yeni bir bölümüyle karşınızdayım şu anda. Tabi bir yandan yeni büyümüz gelmiş. Bir yandan sezon yenilendi. Bunlardan haberdarsınız zaten. Aynı zamanda bir tane altın sandığım, bir tane büyülü sandığım, bir tane de altın sandığım var. Yani normal altın kutusu var. Altın kutusu diyelim, altın sandık demeyelim, altın kutusu var diyelim. Bunları açacağız. Tabii şans kutumuz da var. Bunu da açacağız. Ama ilk önce şu sandığı izleyeceğiz arkadaşlar. Uzun zamandan beri Clash Royale videosu gelmiyordu. Bunun sebebi ise son zamanlarda oyunun ant atması bayağı fazlaydı. Ben de bundan nefret ettiğim için son zamanlarda çok fazla ben de kasmak istemedim. Kasmayınca da video çekmedim. Devamlı P U B G çektik. Arada bir iki tane Clash of Clans çektik yanlış hatırlamıyorsam. Ama yarın da büyük ihtimalle Clash of Clans videosu gelecek arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın yani. Fazla lafı uzatmadan biz şuradan ilk maçımıza geçelim. Rakipte sekizinci seviye yeni büyüden var arkadaşlar. Sırf bu yüzden bu videoyu izliyoruz. Tabii rakibe şu pozisyonda biz antiyiz. Tabii kule birliği bakımından o bize anti ama bir iyi yanı var kule birliğinin, canı bizim kule birliğimizden daha az.
Bold and bashful.
Tek iyi yanı bu. Ama damage'i bayağı bayağı yüksek. O yüzden bize bir tık anti kaçıyor. Destesi bize bir şurada bir izliyorum. Aşağı yukarı kafa kafaya diyebiliriz. Belki havan yerine cehennem kulesi olsa belki anti olabilirdi ama aşağı yukarı kafa kafa diyebiliriz. Şöyle iki x alalım. Burada büyü, büyüyü yanlış kullanıyor rakip. Çünkü cadının iskeletleriyle beraber büyü, şunu da anlatalım. Belki bilmeyenlerimiz var, onları da söyleyelim. Büyü mesela iskelet ordusuna çok az hasar veriyorken tek başına bir megaya veyahut da tek başına bir elit barbara bayağı sağlam bir derecede hasar veriyor arkadaşlar. Bunu zaten kullanan, kullananlarınız bilir. Daha seviyesi düşük olduğu için kullanmayanlar da öğrenmiş olur arkadaşlar. Ben de daha hiç kullanmadım. Daha hiç almadım. Ama videonun sonunda bir iki el maç atabiliriz eğer video çok uzun olmazsa. O zaman ben de kullanmış olurum. Siz de izlemiş olursunuz. Fazla vakit kaybetmeden maça devam edelim. Şurada elit barbarın üstünde kullanacak arkadaşlar. Görürsünüz zaten yeni büyüyü. Bakın ne yaptı? İki vuruşta pert. Kimse topun bir şey yapmasına bile gerek kalmadı. Şurada iskeletleri toplayıp başka bir şeyle uğraşıyordum arkadaşlar o sırada.
Yediğimiz hasar önemli değil ama.
What up? Future King over here.
Hatta şöyle bir ufaktan bir bakıyorum da desteğe bir santim bence ya. Öyle çok fazla bir artı olmasa da bir santim. Sezonun başı olduğu için tabii daha süper yerine bence daha çalışmıyor. Burada da çok güzel vuruyor.
Excuse me, don't you know who I am?
Alan damage'ine kuleye sağlam vuruyor. Burada adam benim defansımı kırıp üstüne atak yapmamı da engelleyip kuleme bayağı sağlam vuruyor. Burada ben de biraz yüküm vardı arkadaşlar. yüz elli sekiz havasındaydım. O yüzden bu kadar hasar yedim bence. Bir yandan da biraz dalga, dalgasına oynuyordum yani. Ama tabii ki de maçı biz aldık.
Doing it for the fans.
dört maç üst üste iyi gidiyoruz. Hatta dört maç değil beş altı maç oldu. Hiç kaybetmedik. Tabii daha sezonun başındayız. Bakın mesela kuleye nasıl sağlam vurdu. Bir daha bir bakalım. Bir daha bir bakalım. Pardon, biraz geri alalım. Bir daha. Mesela sekiz yüz kırk beş, bir altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz elli, dört yüze kadar indirmiş. sekiz yüzden dört yüze kadar tabii biraz havanın mavanın da damage'i var ama buradan biz mega sayesinde işi götürüyoruz. Biraz da toksiklik yaptım. Şimdi asıl toksikliği rakip, rakipten de göreceğiz arkadaşlar. Şöyle Türk bir oyuncu karşıma geldi bugün. Öğlen sularında Enes isimli arkadaşımız. Adamda ilk başta hiçbir şey yoktu. Ama ve lakin izleyen arkadaşı vardı. Ben bunu dostluk amaçlı yollamıştım. Bu emojiyi herhangi bir şey yok yani. Kötü niyet yok.
What up? Future King over here.
Rakip oyuncuyu bir arkadaşı izliyor. O da toksiklik yapmaya başlayınca ben toksiklik yaptım. Burada gereksiz bir alev, aman ateş topu diyorum ya. Kartopu gereksiz. Level kafasına bastım, o işlerleşti. Bakın bakın rakip toksik, rakibin arkadaşı toksikleşince ben de vuramadım yani. Gereksiz oklar cebine vereceğini sandı. Cebine beş ihtiyacını sandı. Ben de burada aldım bitirdim ki. Rakip de tabii artık konuşmaya karar verdi. Ama ben bunları tabii ki kulesini alarak bu işi bitirdim. Hatta üçten sekiz olabilirim, tam hatırlamıyorum ama iki kulesini net aldım diye hatırlıyorum.
Um, excuse me, don't you know who I am?
Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Burada saçma sapan emoji yapıyor. Tabii ben bunların hepsini belirttim. Belli bir yerde sonra ters atıyorum, emoji, ters atıyorum, emoji, ters atıyorum, emoji. Burada sağlam bir hasar çıkarttık. Bir tık daha okçuyu sağlatabilirdim. Mega ve Valkyrie de etkilensin diye ama çok da önemli değil. Burada görmüş olduğunuz gibi önüme gelen tüm emojileri, tüm hepsini
What up? Future King over here.
Burada adam biraz zorladı. Aslında zorladı diyemeyiz buna. Ben bir tık avans verdim. Belki olur da olur. İki taş veyahut da üç taş alamayız. Bir taşta kalmayalım diye. Zaten üç taşı da tutmuşuz. Aynen öyle. Yani bir taşta kalmayalım dedim. Bu kuleyi olmadı veririz. Oradan üç taşa ilerliyor. Çünkü rakibin arkadaşı beni bayağı sinir etti. Şimdi arkadaşlar şu son iki maçı da izleyelim. Bunları daha yeni attım. Biraz önce attım. Video dışında attım. Altın kademeye gelebilmek için. Burada rakip bir tık anti arkadaşlar. Bunun sebebi ise atıcı olması. Kulelerimiz zaten aynı. Üstüne bir de dev mezarlık oynuyor. Orası ayrı bir şey. Tabi oklar ve çarpma da var. Üstüne adamda prens de var. Ben cadıyı veyahut da iskeletleri taşırsam prens kaleye gitse naneyi yedik. Ama tabii ki de öyle bir şey olmadı. İskeletleri ve cadıyı efsane bir şekilde kullandım. Burada atacağı bir şey yoktur diye düşündüm. Atıcıyı çıkarttığı için yapıştırdım diye.
Bold and
Öfkeyi de efsane bir şekilde tutturduk. Burada atıcıyı iskeletlerle biraz sakinleştirip fişekçiyle alıyoruz. Bu konuda uzun zamandır yapamıyordum. Yani atıcıyı sadece iskeletlerle iki atış yaptırmıyordum. Tek atışta atıcı hepsini alıyordu. Burada fişekçi iyi döndü. O hamleyi de atıcı iki vuruş yaptırmasını da bulduk yani. Adamın iksiri var, benim iksirim yok, adam saldırmıyor. Milena. Adam olmayabilir, bayan da olabilir. Saygı duymak lazım. Yeah. Şimdi bayan olduğunu bilseydik böyle bir şey yapmayabilirdik. Şaka şaka. Ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Like atıp abone olup bildirimleri açmayı şu anda unutmadan yaparsanız çok ama çok sevinirim. Burada okları yedik falan, oklardan çok korktum, adamın Allah'tan iksiri yoktu. İksiri olsa direkt yapıştırdı zaten okları. Biz burada bir kuleyi verdik zaten. Aklımda da vardı açıkçası bir kuleyi vermek, hiç olmazsa iki taşa falan giderim diye düşünüyorum. Atıcı bize çok sıkıntıydı.
what up?
Orada atıcıyı atsa daha mantıklıymış aslında da.
Future King over here.
Mega orada kuleyi de çekti. Aslanım benim. Kartlar burada çalışıyor ya. Yüksek seviyelerde, yüksek kupalarda, yüksek liglerde bu kartlar çalışmazken düşük seviyelerde çalışıyor. Galiba Supercell sezonun başlarında böyle elemanlarına bir tatil veriyor. Sezonun sonlarına doğru adamlar tekrardan işbaşı yapıyor. En mantıklı yöntem bu yani. Akla yatan. Burada iksirimizin dolu olması, dolu bir şekilde bekliyoruz. Arkadan bir atak başlatmışız. Bak direkt atıcı. En mantıklı hamle.
Çok iyi dönmüş oradan. Tabii oklar girdi kafasına. Ben bir tık da buraya gelip korkuyordum çünkü bu sefer okçulara bir ok ok bir şey atamadı. Oraya sonra yakmaya çalıştı. İksirim yoktu. Adam hala da saçma sapan derdinde. Ben burada riske değilim. Ha, şunu da gösterelim arkadaşlar. Bir dakika.
Who I am.
Bir sonraki maçta arkadaşlar adam aşkım. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir telefon görüşmesi yapmam gerekti. Biraz da uzun sürdü. Şimdi ne konuşuyorduk? Neredeydik? Ha, şimdi aklıma geldi. Şimdi aklıma geldi. Biraz sonra izleyeceğiniz videoda arkadaşlar, yani son videomuzda maç tekrarında şöyle bir şey göreceksiniz. Adam elit barbarlarımın birisini iskelet kral atarak kuleye kilitlenen, yani kuleye kilitlenen elit barbarlardan birisini iskelet kral atarak kendi üstüne çekiyor. İskelet kralın üstüne çekiyor. Ama şimdi bu adam Küçük Prens atmasına rağmen elit barbarlarının hiçbirini kendi üstüne çekemiyor. Benim anlayamadığım mevzu bu. Buyurun izleyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elit barbar Küçük Prens'i kuleye geliyor. Yani belki de Küçük Prens olsa, Küçük Prens'i alsa Küçük Prens özelliğini kullanmadan üst sırada kule bizde. Tabi her türlü bizde bir öfke çevirip iki alıyoruz da adamın bir atak yapması için bekledim. Adam ümitlendiği anda öfkeyi batarak topladım. Biraz da toksiklik yaptım evet arkadaşlar. Bunun sebebi ise bir önceki maçta bayağı sinirlenmiştim. Tabi aralarında dakika var. Birisi altı saat önce, birisi yirmi dokuz dakika önce ama baktım gözüm artık çok fazla toksik gelmeye başladı karşımıza. Ben de bu saatten sonra toksiyim dedim ya. Şöyle karşımızdaki rakip mantıksal bakımdan bize anti. Neden? Barbarlar evrimli değil Allah'tan. Evrimliydi yanlış hatırlamıyorsam. Büyük bir ihtimalle evrimliydi ya. Barbarları evrimli. Bu bir. İkincisi Kıvılcımı var. Bu bize bayağı anti. Şurada durduralım. Durduramadım bir dakika. Üçüncüsü ise kulesi Düşes Kulesi, Düşes Kulesi. O da bir tık sıkıntılı. Ama her türlü affetmedik. Şurada durdurmamın sebebi ise arkadaşlar, burada tam Kıvılcım okçulara vurduğu anda ben zannettim ki kuleyi de vuracak. Ama bizim kartlarımız dediğim gibi düşük arenalarda çok iyi çalıştığı için, düşük seviyelerde, düşük kupalarda çok iyi çalıştığı için bir tık daha öne geçmişler. O yüzden kıvılcımımız kuleye vurmuyor. Gösteriyoruz yani kıvılcımı, adamın kıvılcımı kuleye vurmuyor. Burada tabii okçu da üstten geri tabii bizim mega biraz salaklık yaptı, kendine orada bir iş yaptırmak istedi.
Don't call me
Olsun artık göz yumduk buna da. Burada da bir salaklık. Göz yumuyoruz ya tabii onlara kadar. Burada adamın dedim iksiri yok. Çok çırpınışları görmez. Yapıştırdım, salladım, geçtim direkt. Burada bir tomruk geliyor. Şimdi bir bakın arkadaşlar. İskelet kral atacak. Bizim elit barbarı tanklayacak. Bakın. Bundan bahsediyorum. Biraz önce Küçük Prens de bunu adam nasıl yapamadı da bu adam İskelet Kral'la bunu yapabildi. Anlayamadığım mevzu bu. Ama her türlü aldık maçı. Gerisi de çok fazla önemli değil. Bu adamın da barbarlar evrimli değil galiba. İskeletler evrimli. Aynen. Aşağı yukarı yarım saat önce attığım bir maç olduğu için tam olarak hatırlayamadım arkadaşlar.
It's Duchess to you.
Fişekçinin şu yeni kuleye her türlü bir tane vurması çok güzel bir şey ya. Adamın iskelet attı olduktan sonra orta kuleye okçu falan filan ama istememiş beyimin canı. Tabi okları var, üstüne bir de tomruğu var. İkin, ikinci istediğimiz maçtaki gibi onda da çarpma ve oklar vardı. Cadıma ve iskeletlerine sıkıntı yaşadık. Buradan Mega yine bir kendine vurdurtmak istedi. Çok iyisin dedik, sensin dedik, çıkarttık. Burada sağlı sollu bir atak. Nereden yakalanacağını bilmediğim için. Kıvılcım atsa daha mantıklı olacaktı, atmış zaten. Oradan kuleyi de açtırdık ama ben kulenin de açılmasının çok bir önemi yok. Bizim Elit Barbarlar kulenin canını, kulenin vuruşunu aldığı için son kuleyi aldık. Vuruşunu aldığı için cephanesini aldığı için diyelim, bir türlü cümleyi toparlayamadım. Sağ taraftan da dedemiz sağ olsun biraz önce güzel bir şekilde yerleştirdi. Cadı'yı seviyorum. Bu büyücü evrimi gelmiş. Eğer bu sezon alırsam eğer, bilmiyorum, tam net kafamda canlan, tam net kafamda düşünmedim şu anda. Eğer alırsam destemizde bir cadı yerine değiştirmeyi deneyimliyoruz. Burada da biraz toksiklik yapmışım. Bakın adam evet ne yapıyor?
Adamı biraz ağlattık yani. on dört on beş dakika olmuş. Bir maç daha atalım arkadaşlar. Tabi atmadan önce şu sandıkları bir açalım. Şunları ilk önce bir alalım. Ardından altın sandığı bir açalım. Güzel enderlere ihtiyacımız var. Bu yeni kalan kart destansı mıydı, ender miydi tam olarak bilmiyorum. Ona da bakalım. Şuradan üç bin dört bin desek yeridir. Altınımız da geldi. Şuradan şunu bir alalım. Destansıymış aynen. İki tane daha geldi. Okey, tamam. Buradan iki bin daha aldık. Bunu da biraz sonra, yani biraz sonra derken yarınki videolarda alırız herhalde arkadaşlar. Şuradan gelelim. Şunu da alalım. Ver güzel bir şey ver kardeşim. Ver güzel. Versene kardeşim. Ender okey. Destansı okey. Kart olursa çok güzel olur. Efsanevi mi verdi o? Bir dakika. Yok. Direkt şampiyon. Aman ya Rabbi, aman Allah'ım. Ender'den böyle bir şey geliyorsa ben destanı, destansıyı, mestansıyı bilmem yani. Neler olur neler. Ortalık karışır. Bayağı karışır ortalık. Neyse. Şunları toparlamayacağım arkadaşlar. Bunları eğer Royal Pass alırsak arkadaşlar, hem Royal Pass'ı komple bitirdiğimizde hem de burada gelebildiğimiz kademeye geldiğimizde hepsini komple toparlar. Efsane bir kutu açılım videosu çekeriz. Şunu da sevdim ha, güzelmiş. Kullanırız bunu da. Dördüncü ligliymiş. Başka neler geliyor buralardan bir bakalım ufaktan. Neyse, bunlar çok fazla da önemli değil ya. Videonun dakikasını çok da uzatmaya gerek yok. Şuradan gelelim şu yeni kartımıza bir bakalım. üç iksir. Yani ben de bir kullanmayı isterim tabi. Hatırı sayılır bir seviyeye getirmemiz lazım ilk önce kartı. O yüzden şöyle hemen bası bası verelim. En az bir onuncu on birinci seviye yaparız diye düşünmekteyim şahsen ben. Şunları basalım hızlıca. Yani tekli birine sağlam vuruyor, çoklu birine üflüyor gibi bir şey. Açıkçası öyle söylenebilir. Bakacağız, göreceğiz. Karşımıza anti geldiğinde kullanılır. Veyahut da eğit barbarla bir atak yaparken önüne gelen iskelet ordusuna atılmaz. Ama böyle ağır mesela şövalye kulede düşes var. İki kuleyi de odaklayacak şekilde ortaya bir şövalye bıraktığın zaman çakar zaman bu büyüyü. Ortada şövalye movalye kalmaz. Belki oralarda iş yapabiliriz. onuncu seviyeye getirmişiz. Tamam, okey, güzel. Bir deneyelim onuncu seviyesi nasıl olacak? Kullan diyelim şunu. Desteler neyin yerine koysak? Yani zaten desteği denemek amaçlı kullanacağız. İskelet yerine koysak da olur. Şöyle bir deneyelim. Maliyeti biraz yükseltti ama iki x'de çok fazla önemli değil bence. Itachi. Kule düşeş, düşeş kulesi, düşeş kulesi. Şöyle arkadaşlar kuleye ne kadar hasar verecek bir bakalım. Hemen bir atak.
Bir direkt kuleye basacaktım ama baktım arkadan bir golem çıktı.
Just sharpening my knife.
Çok güzel geçti ama öteki köşesi dendiği için. Ha, amına kodumun seni. <laughs> Allah'tan fişekçiden kurtulduk arkadaşlar. Bu yönden seviniyorum. Şöyle şunu da bırakalım. Şimdi o iskeletlerle haydutlar olarak oyalanacak bir odaklanacak demiştim. Sağlam hasar yedik. Ama çevirtilebilir miyim? Kuleyi attırdı, tamam, okey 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 okey, tamam. Tamam. Bayağı hasar yedik. Ama ben buradan çevirtireceğimizi düşünmekteyim şahsen arkadaşlar. Gel sen, gel gel gel. Gel ben sana neler yapacağım, gel. Şimdi bu golem atmaya hazırlanıyor. Golem atmasın. Tamam, okey. Şöyle bir deneyelim bakalım boşluk nasıl bir iş yapacak. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi çiftli üç hamleden geldi.
Sharpening my knives.
Nereye bırakacak mısın? Öyle bir şey yapmasın. Hadi çok XP harcadı, bayağı XP harcadı. Elinde büyücü de mi var lan? Elinde büyücü tutmaya utanmıyor musun? Orada haydut çeker diye düşündüm ama haydut da bizden oldu galiba. Hayır çekmeyeceğim ben dedi. Helal olsun, helal olsun bize. Şöyle çektirmeden tutabilir miyiz bir bakalım. Nasılsınız? Çok güzelsiniz. Sağlam da ufaktan hasar yemişiz ama şu anda hasar bakımından biz öndeyiz. Tabi kulede düşeş olduğu için. Düşeş demeyeceğim arkadaşlar. Düşeş. Golem hata geldi. Haydi bakalım. Şimdi bu hattan sağlam bir şekilde savunmamız lazım. Ben bunu direkt eğer cadıyı ağırlıklı bırakırsa şu golemin üstüne sallarım. Belki şimdi sallanmaz bu. Hadi şimdi nane işte. Kuleyi verdik. Kuleyi verdik, kuleyi verdik, bu bayağı bir şey. Vallahi maçı bile vermiş olabiliriz şu anda. Benim acilen bir hata yapmam lazım. Yoksa bu adamımızı bitiririz. Az daha güçlendirsin, az daha güçlendirsin. Soldan bir atak denedi. Aynen öyle. Sağdan yetiştim. Elime ne gelirse boşlukla teker yapacağım. Şu kuleyi alabilmek için ama alamam. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nazar boncuğu olsun. Allah'tan altın kademedeydik. Yani videodayız diye herhalde. Yani normalde karşıma böyle bir anti atmıyordu ama sonuna kadar da güzel oynadık bence. Şu efsanevi sandığı açmamışız. Şu efsanevi sandığı da açalım. Şuradan da ver güzel bir şey bari şu maçtan sonra gönlümüzü bir al. Supercell. Bak duy sesimi. Beni dinle. Goblin Moblin. Hmm.
Ender de verdin aslında. Kralını da vereceksin. Daha ne olsun sen? Kralını vermişsin. Ender vermişsin. E klon destansıyı da vermişsin. Bir tane efsanevi vereceksin kardeşim. Neyse. Önemli değil arkadaşlar. Bence güzel bir video oldu. dört maç kazandık. Bir maç kaybettik de diyebiliriz açıkçası. O bir maçtan nazar boncuğu olsun diyoruz. Ve burada videoyu sonlandırıyoruz. Sizler de videonun sonundayken like atıp abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.